Açılmaz kapıları açmanız mı gerek? Dünyada insanca yaşamanız mı gerek? Bırakın öyleyse iki dünyayı birden, ey ölü canlılar, canlar uyanık gerek. Dün özledim de seni coştum birdenbire. Çıktım senin yerin dedikleri göklere. Bir ses yükseldi ta yukarıda yıldızlardan, gafil dedi biz de sandığın tanrı sende. Bir testici gördüm çamur içindeydi. Ayağı çarkında, elinde bir testi. Testinin başında bir yoksulun ayağı, kulpunda bir padişahın kellesi. Bir testi aldım çarşıdan ucuza. Gizli gizli neler anlattı bana. Bir şahtım dedi, altın kupam vardı. Şimdi neyim, testi oldum şaraba. Bilmem ne sayar durursun bir iki. Ha bir olmuş ha yüz bin fark etmez ki. Çal sazını, sonun bir avuç toprak, şarap ver bir esip gitmedir bizimki. Kambur felek, sen ne konaklar yıka geldin. Kim beslersin bize, zulüm eski adetin. Şu kara toprağın göğsünü bir yarsalar, ne inciler yatar içinde bilir misin? Yoksul dertli gönlüm arar sevgilisini. Aklı gelmez başına yer kendi kendine. Bana sevgi şarabını sundukları gün, kana boyamışlar varlık kadehimi. Ha Belh'te ölmüşsün, ha Bağdat'ta, hepsi bir. Kadeh doldu mu acı da olsa içilir. Keyfine bak, çok aylar doğmuş batmış sensiz. Sensiz daha çok ayların on dördü gelir. Gönlümün dilediği gül yüzüne bakmak, elimin özlediği kadehi kavramak. Her zerrem nasibini almalı dünyadan. Yarın güle kavuşturmadan beni toprak. Behram'ı şarap içtiği orman köşkünde, bir tilki yavrulamış bir ceylan keyfinde. Ömrünce yaban eşeği avlamış Berham, Behram. Mezarda Behram'ı avlamış günün birinde. Ben bıyıkları süpürge etmişim merhanede. Hayırmış şermiş bırakmışım ikisini de. İki dünyayı karpuz gibi önüme koysalar, ne birine metelik veririm ne ötekine. Padişah ol, yokluk halkasına gir de. Yıkan kirin pasın kalmasın gönülde. Meyhaneye ermeye gelince biri, kendini bil de ne yaparsan yap de. Toprakla karışıp bulanmamış bir can. Sana konuk geldi bir temiz dünyadan. Otur bir kadeh şarap iç kendisiyle. Sana iyi geceler deyip kaçmadan. Ne yazık pişmiş ekmek çiğlerin elinde. Ne yazık çeşmeler cimrilerin elinde. O canım Türk güzeli kömür gözleriyle, çaylakların, uğraların, eğrilerin elinde.
Dünyaya geldiler, coşup taştılar. Güldüler, eğlendiler, anlaştılar. Bir kadehte sızıverdiler bir gün, ölüm uykusunda kucaklaştılar. Bilir misin yüceler yücesi Tanrı, şarap ne zaman coşturur içenleri? Pazar, pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, bir de cuma, cumartesi günleri. Yaşamak elindeyken bugüne bugün, ne diye bırakır yarını düşünürsün? Geçmiş, gelecek, kuru sevda bütün bunlar, kadrini bilmeye bak avucundaki ömrün. Toprak olup gitmişlere sorarsan, ha gavur olmuşsun ha Müslüman. Kimler bu dünyada eğlenmemişse, ötekinde yalnız onlar pişman. Ey garip kuş, bu yıldızlar darı sana. Elest günü canı sen verdin insana. Dünyayı gören büyülü bir kadeh varmış. O kadeh sende, başka yerde arama. Bu zamanda az dostun olsun daha iyi. Herkes de uzaktan hoşbeş edip geçmeli. Can gözünü açınca görüyor ki insan en büyük düşmanıymış en çok güvendiği. Feleği döndürebilir misin muradınca? Ne çıkar gök yedi kat değil sekiz katsa? Er geç toprağa karışıp gidecek gövdeni, ha ovada kurt yemiş ha mezarda karınca. Bak gül yeşiller sevinçler içinde, arar bulamazsın gelecek peşinde. İç şarabını gül kokla yeşil topla, toprak oluvermeden gülde yeşilde. İnsan çeker çeker de sonra hür olur. İnci sedef zindanlarda yoğrulur. Paran pulun yoksa bugün sağlık olsun, bugün boş duran kadeh yarın doludur. Gençlik bir kitaptı, okuduk bitti. Canım bahar geçti çoktan, kış şimdi. Hani sevincin o cıvıl cıvıl koş? Nasıl, ne zaman geldi, nasıl gitti? Her gün biri çıkar başlar ben, ben demeye. Altınları gümüşleriyle övünmeye. Tam işleri dilediği düzene girer. Ecel çıkıverir pusudan benim ben diye. Can verinceye dek bu çorak yerde. Dertten başka ne geçer ki eline? Ne mutlu çabuk gidene dünyadan. Hele bu dünyaya hiç gelmeyene. Yerleri yapmış gökleri kurmuşsun ama sensin bunca gönülleri yakıp yıkan da. Ne kızıl dudakları ne altın saçları, atmışsın süprüntüler gibi kara toprağa. Dostum olan olmuş, vahlanma boşuna. Dünyayı kara zindan etme başına. Yaşamana bak, elinde tek gelen bu. Olacakları danışan var mı sana?
Sevgilim ömrü derdim gibi bitmeyesi. Bu sabah bütün cömertliği üstündeydi. Bir göz atıverdi bana geçip giderken. İyilik et denize atma demek istedi. Gül de şarap da bilene güzel gelir. Sarhoş olmayan için sarhoşluk nedir? Cebi boş, gönlü dolu olmayan kişi her şeyden geçmenin tadını ne bilir? Yapma diyorsun, yapmamak elimde mi? Sen al demişsin, nasıl çekerim elime? Hem yap hem yapma demek seninki bana. İnsaf, kadeh, kadeh devrilir de dolu kalır mı? Bu dünya iki kapılı bir han. Girdi mi dertlere düşer insan. Tanınmadan yaşamak en iyisi. Elinde olsa da hiç doğmasan. Kim görmüş o cenneti cehennemi? Kim gitmiş de getirmiş haberini? Kimselerin bilmediği bir dünya özlenmeye, korkulmaya değer mi? Ne mutlu adı sanı bilinmeyene, ipeklere kürklere bürünmeyene, anka gibi iki dünyadan da geçip bir viranede baykuşa dönmeyene. Yok olmamış varlık var mı bir tek? Her şey bir gün dağılıp gidecek. Öyleyse vara yoğa ne bakarsın? En iyisi yoku var, varı yok bilmek. Sevgili, bir başka güzelsin bugün. Ay gibisin, pırıl pırıl gülüşün. Güzeller bayram günleri süslenir. Seninle bayramları süsler yüzün. Öldük, dünyayı şaşkın bırakıp gittik. Yüzlerde incimiz vardı delinmedik. Sersemliği yüzünden bilgisizlerin renk renk düşünceler kaldı söylenmedik. Kendimden geçtikçe gelirim kendime. Alçalarım çıktıkça yüksek yerlere. En garibi içmeden sarhoşum da ben. Ayrılırım bir kadehi devirdikçe. Ben içerim ama sarhoşluk etmem. Kadehten başka şeye el uzatmam. Şaraba tapır, taparmışım, evet taparım. Ama senin gibi kendime tapmam. Şeyh fahişeye demiş ki utanmaz kadın. Her gün sarhoşsun, onun bunun kucağındasın. Doğru demiş fahişe, ben öyleyim ya sen? Sen bakalım şu göründüğün adam mısın? Dün gece usul boylu sevgilim ve ben. Bir kıyıda gül rengi şarap içerken sedefli bir kabuk açıldı karşımızda, sabah müjdecisi çıkıverdi içinden. Dinle, dinsizliğin arası bir tek soluk, düşle gerçeğin arası bir tek soluk. Aldığın her soluğun değerini bil. Bütün yaşamak macerası bir tek soluk.
Bir put demiş ki kendine tapana, bilir misin niçin taparsın bana? Sen kendi güzelliğine vurgunsun, ben ayna tutar gibiyim sana. Biz aşka tapanlarız, Müslüman değil. Cılız kalıncalarız, Süleyman değil. Biz eskiler giyen benzi soluklarız. Pazarda sırma satan bezirgan değil. Neredesin? Sana baş kaldırmışım işte. Karanlık içindeyim, ışığın nerede? Cenneti ibadetle kazanacaksam senin ne cömertliğin kalır bu işte. Gerçek erenlere güzel çirkin hepsi bir. Sevenler için cennet cehennem hepsi bir. Kendini veren ha ipekli giymiş ha çuval. Yastığı ha pamuk olmuş ha diken hepsi bir. Yıllar günler gibi geçti gider. Nerede o eski dertler, sevinçler? Belayı aldırmaz aklı olan, bu da her şey gibi geçer der. Dünyayı allar, pullar, boyarlar gözünü. Aklı olan hor görür süsünü püsünü. Kimler geldi gitti, kimler gelip gidecek? Al gitmeden alacağını, doyur gönlünü. Şarap mimarıdır yıkık gönüllerin. Süzülmüş tertemiz canı üzümlerin. Neden şer demişler bu hayırlı suya? Siz bana bu şerden üç dört kase verin. Aşk bir beladır ama Tanrı'dan gelme. Halk neden karşı kor Tanrı emrine? Bize her şeyi yaptıran kendi madem, kulu sorguya çekmenin alemi ne? Dert de neymiş, o mu bizi ağlatacak? O mu sevinç bayrağımızı yırtacak? Gelin atalım şunu gönül yurdundan, yoksa içimizde fitne çıkartacak. Sensiz camide, namazda işim ne? Seninle buluşma yerim meyhane. Benim sevmem de böyle yüce Tanrı. İstersen kaldır at cehennemine. Hep bir çember dolanıp durduğumuz. Ne önümüz belli ne sonumuz. Kim varsa bilen çıksın söylesin. Nereden geldik, nereye gidiyoruz? Bizi bizden alan şaraba gönül verdik. Coşup taştık, yerden kopup göklere erdik. Tenden bedenden soyunu verdik sonunda. Topraktan gelmiştik, yine toprağa girdik. Tepemizde dönüp duran gökler, büyücünün fanusu gibidirler. Güneş bir fanus içinde lamba, biz de gelip geçen görüntüler. Bir rint gördüm, binmiş dünya denen kır ata. Aldırmıyor dine, İslam'a, şeriata. Ne hak dinliyor, ne hakikat, ne marifet. Gelmiş mi böylesi kahraman kainata?
Kimi gizlenir, kimselere görünmezsin. Kimi renk renk dünyalarda görünür yüzün. Kendi kendinle sevişmek bu seninki. Çünkü seyreden sen, seyredilen de sensin. Yüzümde pırıl pırıl sevinç gördüğün gün. Nice konakları yıkılmıştır gönlümün. Dalgıçsan dal gözlerimin denizine bak. Dibinde mahzun bir deniz kızı görürsün. Seni kuru sofraların sofrası seni. Seni cehenneme kömür olası seni. Sen mi haktan rahmet dileyeceksin bana? Hakka akıl öğretmek senin haddine mi? Önce kendine gel, sonra meyhaneye. Kalender ol da gir kalenderhaneye. Bu yol kendini yenmişlerin yoludur. Çiysen başka bir yere git eğlenmeye. Şarap içip güzel sevmek mi daha iyi? İki yüzlü sofraları dinlemek mi? İki yüzlü softaları dinlemek mi? Sarhoşla aşık cehenneme gidecekse kimselerin göreceği yoktur cenneti. En büyük söz Kur'an bile. Arada bir okunur besmeleyle. Kadehte ise öyle bir ayet var ki okur insan her zaman her yerde. Neylesem bu benim iç kavgalarımla, pişmanlığım kendime düşmanlığımla, sen bağışlasan da ben yerim kendimi, neylesem bu yüz karam bu utancımla. Kalk, sevinç dolduralım garip gönüle, İçelim doğan güne karşı bülbülle. Yırtalım biz ne gömleği aşık gülle, verelim çiçekler gibi ömrü yele. Aklı olan paraya değer vermez. Ama parasız dünya da çekilmez. Eli boş menekşe boynunu büker, gül altın kasede gülmezlik etmez. Bir damla şarap tuz sarayına bedel. Keykubad'ın, Keykavus'un tahtından güzel. Sabaha karşı aşıkların iniltisi, iki yüzlü softanın ezanından güzel. Bedeninde et, kemik, sinir kaldıkça, dünyadaki yerini bil, kendinden şaşma. Düşman Zaloğlu Rüstem olsa yer göğsünü, dostun Karun olsa iyilik altında kalma. Yerin dibinden yıldızlara dek, ermediğimiz sır kalmadı pek. Her düğümü çözmüş insanoğlu, ecel düğümünü var mı çözecek? Sevgiyle yoğrulmamışsa yüreğin, tekkede manastırda eremezsin. Bir kez gerçekten sevdin mi dünyada, cennetin cehennemin üstündesin. Bu evren her gece ne gömlekler diker, kimini gelen kimini giden giyer. Her gün nice sevinçlerle dolar dünya, nice dertler toprağa karışır gider. Şarap benlik kaygısı bırakmaz sende, çözülmedik bir düğüm kalmaz beyninde. İblis bir kadeh şarap içmiş olaydı, secdeye yatardı Adem'in önünde. Biz hırkadan sonra küpe gelmişiz.
Kıpkızıl şarapla abdest almışız. Medresede kaybettiğimiz ömrü meyhanede aramaktır işimiz. Şarabı götürüp döksem bir daha, daha sarhoş olur başlar oynamaya. Ben ne diye tövbe edecekmişim içimi tertemiz eden şaraba. Ömür defterimden bir fal açtım gönlümce. Halden anlar bir dost gelip falı görünce. Ne mutlu sana dedi, daha ne istersin? Ay gibi bir sevgili, yıl gibi bir gece. Bu gecenin son gece olması da var. Emret, gül rengi şarabı getirsinler. Gafil bil gittin mi bir daha gelmek yok. Altın değilsin ki gömüp çıkarsınlar. Medreseden hayır yok, dinle beni. Vakıf lokması karartır içini. Git bir yıkık yerde yoksulca yaşa, orası bir padişah eder seni. Şarap iç, yıkansın, aydınlansın için. Bu dünya öbür dünya silinip gitsin. Gel ömrün yele gitmeden tadına bak. Cana can katan suyun, ıslak ateşin. Kendiliğinden var olmuş sanma beni. Bu kanlı yola ben sokmadım kendimi. Bir gerçek varlık beni var etmiş olan. Yoksa kimdim ben, neredeydim, neydim ki? Dileğin Tanrı dileği değil ki senin. Muradına ermeyi nasıl beklersin? Doğru olan Tanrı'nın dilekleriydiyse, yanlış demek senin bütün dileklerin. Ehil insana canım feda olsun. Ayağı öpülse öperim onun. Bir de git ehil olmayanla konuş, cehennem ne imiş görmüş olursun. Evren kırıntısı, bu güzelim yıldızlar. Gelir giderler dünyayı bezer dururlar. Göklerin eteğinde, toprağın koynunda. Doğdukça doğacak daha neler var. Bir nakıştır varlığımız senin çizgine. Şaşılası neler nelerle bezediğin. Kendimi düzeltmek benim ne haddime. Beni potadan böyle döken sensin. Her gün kalkıp meyhaneye gitmedeyim. Kalenderlerle boş sözler etmedeyim. Senden bir şey gizlenemez nasıl olsa. Hoş gör de sana gönülden sesleneyim. Gökleri yarıp darmadağın ettiğin gün, pırıl pırıl yıldızları kararttığın gün, sen sorguya çekmeden ben soracağım sana. Ey Tanrı, hangi günahım için beni öldürdün? Canların canı dost gel etme dinle beni. Küsme feleğe değmez yeme kendini. Çekil otur gürültüsüz bir köşeye. Seyret bu hengamede olan biteni. Ne güzel gün, hava ne sıcak ne serin. Bir bulut tozunu siliyor bahçenin. Bülbül coşmuş sesleniyor sarı güle. Şarap iç, şarap da yüzüne renk gelsin.
Bu yolun hoş bir yerinde bulabilseydik ya da bu yolun ucunu görebilseydik. O umut da yok, bu umut da hiç değilse otlar gibi kesilip yeniden sürebilseydik. Vefasız dünya diye yakınıp durma. Dünya elindeyken tadını çıkarsana. Herkese vefalı olsaydı bu dünya, sıra mı gelirdi senin yaşamana? Dostlar, bir gün sözleşip bir yerde birleşin. Oturun sofrasını dünya cennetinin. Saki doldururken kadehleri cömertçe, için bir kadeh de zavallı Hayyam için. Daha nice büyük göreceksin kendini. Hep varlık yokluk mu düşündürecek seni? Şarap içip şarap. Bu ölüm yolculuğunda bulamazsın sarhoş uykulardan iyisini. Hayyam, günahım var diye tasalanma. Bunun için dertlere düşmek boşuna. Günah olacak ki Tanrı bağışlasın. Rahmet neye yarar günah olmayınca? Gün doğarken sabah horozların için acı acı bağırışırlar bilir misin? Tan yerini gösterip derler ki sana, bir geçen geçti gidiyor, sen neredesin? Ay yırttı gecenin kara giysilerini. Kalk, tam zamanıdır, doldur şarap kasesini. Keyfine bak, çünkü bu ay sonsuz yıllarca mezarda upuzun yatar görecek seni. Saki yüzün Cemşid'in kadehinden güzel, uğrunda ölmek sonsuz yaşamaktan güzel. Işık saçıyor ayağını bastığın toprak, bir zerresi yüz binlerce güneşten güzel. Tertemiz geldik, yokluktan kirlendik. Sevinçle geldik dünyaya dertlendik. Ağladık, sızlandık, yandık, yakındık. Yere verdik ömrü toz olup gittik. Dostunu erkekçe seven kişi, pervane gibi özler ateşi. Sevip de yanmaktan kaçanların masal anmak, anlatmaktır bütün işi. Bahar geldi mi başka şeyler dinler miyim? Hele aklın defterini hemen dürerim. Şarap sığınağım sensin bahar günü. Söğüt ağacı senin de gölgendeyim. Seni aramaktan dünyanın başı dertte. Zengine de gördüğün yok, fakiri de. Sen konuşursun da biz sağır mıyız yoksa? Hep kör müyüz sen varsın da görünürde? Ey dörtle yedinin doğurduğu insan! Dörtle yedidir seni dertlere salan. Boşuna mı şarap iç diyorum sana? Bir gittin mi bir daha gelme yok inan. Tanrım, hayır şer kaygısından kurtar beni. Kendimden geçir, seninle doldur içimi. Aklım ayıramıyor iyiyi kötüden. Sarhoş et de bari ne kötü kalsın ne iyi.
Medresenin sözü vardır tekkenin hali. Sözden halden öteye gider aşkın yolu. Müftünün, vaizin ne iyisini getirsen aşkın mahkemesinde tutulur dili. Gerçek aydınlığa erince can gözüm, iki dünyayı birden silinmiş gördüm. Eriyip gittim sanki engin denizlerde, ter olup çıktı denize döndü gönlüm. Gönül dedi ben neyim ki bir damla sadece? Ben nerede görmediğim koca deniz nerede? Böyle giden gönül denize kavuşunca, baktı kendinden başka bir şey yok görünürde. Can o güzel yüzüne vurgun neyleyim? Gönül tatlı diline tutkun neyleyim? Canda gönülde sır incileriyle dolu. Ama dile kilit vurmuşsun neyleyim? En doğrusu dosta düşmana iyilik etmen. İyilik seven kötülük edemez zaten. Dostuna kötülük ettin mi düşmanın olur. Düşmanınsa dostun olur iyilik edersen. O kızıl yakutun madeni başka maden. O eşsiz incinin sedefi başka sedef. Aklın buldukları kuruntu dedikodu. Bizim aşk efsanemizin dili başka dil. Meyhanede abdest şarapla alınır ancak. Mümkün mü kara yazıyı aka çevirmek? Perdemiz öylesine yırtılmış ki bizim. Onarılmaz artık ne kadar yamasak. Hem sana el değdirmeye elim varmaz. Hem sensiz aldığım nefes nefes olmaz. Bir garip dert bu kimseye de açılmaz. Bir zehir zakkum ki tadına da doyulmaz. Sır saklamasını bilirsen Hayyam söyler. İnsanoğlu nedir, ne yapar, ne eder? Dert çamuruyla yoğrulup gelir dünyaya. Yer içer, karın doyurur ve çeker gider. Putların, Kabe'nin istediği kölelik. Çanların, ezanların dilediği kölelik. Mıhraptı, kiliseydi, tesbihti, salipti. Nedir hepsinin özlediği kölelik? Benim canım hep şarabın izindedir. Kulağım ney ve rebap sesindedir. Toprağımdan testi yaparlarsa benim, o testi şarap doldurmak içindir. Sen nesin, varlık nedir, nereden bileceksin? Dünyan esen yel üstüne kurulmuş senin. İki yokluk arasında bir varlık seninki. Hiçlik ne varsa çevrende sen de bir hiçsin. Gül yanaklı sevgiliyi saramaz insan. Yüreğine diken batmadan vurulmadan. Kim bir güzelin saçına dokunabilmiş, tarak gibi diş diş didik didik olmadan. Kadeh bir bedendir, içinde can var can. Candır kadehin bedeninde camlaşan. Donmuş sudan ateş süzülür sanki, erimiş yakut gönül sırçasından.
Kul olup o güzele birden, koptuk her bağdan her tövbeden. Herkes koyu Müslüman döner, biz putperest döndük Kabe'den. Meyhanede kendini bilenler bulur, bilmeyeni ayırmak da kolay olur. Yıkılsın bilgisizlik yuvası medrese, oradan kendini bilip de çıkan hiç yoktur. Uğruna dertlere düştüğüm sevgili, bir başkasına tutulmuş o da dertli. Derdimin dermanı kendi derdinde, hekim hasta olunca kime gitmeli? Gece gül bahçesinde ararken seni, gülden gelen kokunu sarhoş etti beni. Seni anlat.